Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dostluk Adası'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok inanılmaz bir şey yapacağız. Tüm Dostluk Adası üyelerini mutlu edeceğim ve aynı zamanda sizin de gönlünüzü kazanmayı planlıyorum. En son hatırlıyorsanız yanlışlıkla Ejder Adası'nı patlatmıştım. Neyse, o konuları tekrar açmaya gerek yok. Bugün yapacağımız şey arkadaşlar dilek kuyusu. Dilek kuyusu yapıp onların parasını çalacağım. Şaka yapıyorum. Tabii ki de çalmayacağım. Dilek kuyusu yapıp onların dileklerini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Videonun en sonunda da hepsine dileklerini yaptığım yerleri göstereceğim. Onlar mesela elmastan ev mi istedi? Tabii yapmam imkansız onu.
İnşallah istemezler yani.
İsterlerse direkt işimiz bitmiş olacak. Neyse, mesela şöyle düşün. Elmas zırh isteyebilirler, demir zırh isteyebilirler. Onlara kalmış ne istedikleri, ona göre onların istediği dilekleri gerçekleştireceğim ve hepsini mutlu edeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Bu aralar ben bir iyilik meleği mi oldum ha arkadaşlar ya. Neyse, şöyle hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başarıyla girmiş bulunmaktayız. Şimdi yapmamız gereken şeyler, gideceğiz. Ben bayağı bir şöyle bir taş eritmem lazım arkadaşlar. Neyse ki taşımız var. Bu taşlarla beraber de tuğla yapacağım arkadaşlar. Taşla tuğla karışımı, bir de andezit karışımı bir tane kuyu yapacağım. Mükemmel olacak. Yarım blok koyacağım. Yarım blokların altına da huni koyacağım. Bunun sayesinde mesela arkadaşlar bu yarım blok, bu da huni. Şuraya attığın zaman direkt huni çekiyor. O yüzden de huni direkt çekecek bunu. Şöyle bir şey de yapabilirim aslında. Mesela ne kadar çok altın atarsanız o kadar hızlı gelişme ihtimali falan olur. Demir atarsanız o kadar hızlı yapılma ihtimali olur diye bir şey de yapabilirim diye düşünüyorum. O da benim yani aç kalmayayım değil mi arkadaşlar ya? O kadar yapıyoruz, yapacağım yerlerini yani. Biz de yani görelim ihtiyaçlarımızı. Neyse şöyle biz gidelim, koyalım kırık taşlarımızı. Gideceğim sonra bunları kapatalım. Şimdi dışarı çıkacağım, gideceğim. Biraz andezit kazacağım. Burada bayağı andezit var ya. Neyse ki andezit bolluğu içeren bir yerde yaşıyoruz. Bu mağara cidden iyi oldu arkadaşlar ya. Dostluk mağarası. Böyle kas şunları. Güzel ya, bu kadar yeterli midir sizce arkadaşlar? Bence biraz daha kasılmalı ya. Aynen. Şöyle bir stack yapayım. Bir stack gayet yeterli olacaktır. Tamamdır arkadaşlar. Burayı biraz kazdım ve aklıma şöyle bir şey geldi. Yani şuraya yapacaktım normalde dilek kuyusunu ama bence burayı yapmak daha mantıklı olur. Çünkü aşağıdan huni çektikten sonra bence şuradan arkaya doğru evimize bağlayabiliriz hunileri. Oradan da kontrolleri sağlayabiliriz. Bence gayet güzel bir mantık olmuş olur. Şimdi hemen şu yerleri ayarlamak istiyorum. Ben de demir var mı? İnşallah vardır, inşallah değil. Bana şu anda arkadaşlar bir 10, 15, 20, 25 tane falan demir lazım. Allah, sanırım yok, 10 tane demir varmış. Ahmet'ten bir ödünç alırım. Şöyle bak buradakiler de tam pişmemiş arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Buraya koyalım kömürlerimizi. Aslında bu kadar yeterli olur. Biz gene bir koyalım arkadaşlar ya. Ne olur ne olmaz. Bakalım kömürler burada. Hop, tamamdır. Koy şunu. Ahmet de hızlı bir şekilde gelmez inşallah. Biraz geç gelsin. Çünkü onu videoya çağırmıştım. Daha yeni düşündüm fikri. İnşallah görmez yani.
Tamam, şimdi şöyle biraz taş tuğla yaptık ve şuradan kuyumuzu yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakarsak duvara çok yakın olmasın arkadaşlar, yoksa direkt şey gibi gözükür, kötü olur. Tamam, bu şekilde yapalım. Oh, mükemmel oluyor be, tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan bir de yarım blok yapacağım, yarım blok. Ama bura kullanılabilir aslında. Burayı biraz kalsın ya. Hop hop, tamam. Şöyle bir basamak yapayım arkadaşlar. Hop, taş basamağımızı yaptık. Şuradan gidelim, hop hop hop. Hop, tamamdır. Buraya su koyacağız. Altına da buraya direkt attıkları an direkt alta geçecek. Hatta burayı yapmayayım arkadaşlar. Bir kat daha altına yapayım. Çünkü böyle çok yakın olur. Çok yakında olmasını istemem yani. Yoksa yani garip gözükür. Tamamdır. Şuraları da kapatalım arkadaşlar ve dilek kuyusunun yarısı bitmiş olsun. Güzel güzel. Şuradan çıkalım. Mükemmel ya. Burayı şimdi sularla doldurmak lazım.
Oh.
O da onun için de demir lazım da. Benim kovam vardı. Kovam nerede? Kovamı geri verin. Aha, burada su kovası. Güzel güzel güzel. Şimdi bu su kovasıyla burayı bir dolduralım. Tamamdır. Bakalım şöyle attığım zaman alta iniyor ve oradan direkt hunlere geçecektir. Tamamdır. Şimdi şöyle bir Ahmet'ten gideyim, biraz demir alayım. Geri vereceğim. Şu an bu videoyu izliyorsa geri vereceğim Ahmet. Bana hatırlat. Çünkü hiç yok arkadaşlar bende şu an ya. Şuna bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Var vallahi var. Hepsini aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yapalım. Tamam, kaç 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 kaç. Geri vereceğime söz verebilirim. Hatta veriyorum da. Şimdi şuradan evimize girelim arkadaşlar ve hunlerimizi yapalım. İlk önce bir odun lazım. İyi ki hep düşünüyorum arkadaşlar, zor zamanlar için şöyle bir odun stoğum var.
İyi ki düşünmüşüm ya bu stokları.
Tamam, şuradan kaç tane yapalım şimdi. Bunlar alt için oldu. Oo. Ahmet oyuna girdi. Evet, Ahmet oyuna girdi. Ne yapacağız biz? Yok ya, sıkıntı yok. Yok yok, aynı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şuradan 6 tane huni yaptım. Hatta 7 tane olsun. 7 tane yeterli olur. Hadi bakalım. Şuradan gelelim. Hunilerimizi koyalım. Hop, güzel. Dur lan, bir dakika bir dakika. Ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm arkadaşlar. Benim bir bu suları arıtmam lazım. Şu şekilde yok edeyim bu suları. Tamamdır. Sıkıntı arkadaşlar ya. Bu sular olmazsa, bu sular olursa biz ölürüz. Bak son bir baloncuk kala. Girdi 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 girdi. Girdi, nerede o? Orada, bir saniye. <clears throat> Tamam. Şöyle bir aşağı doğru ineyim.
Ben ocağı yapacağım şu demirler ne?
Demirler nerede mi? Arkadaşlar kaç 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 kaç. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Lan demirlerim yok.
Dur dur.
Şu an sunucuda tek Adem var. Ademcan neredesin? Sana göstereceğim lan demirleri.
Ahmet, Ahmet.
Neredesin Ahmet?
Ne var lan, ne var?
Lan yok, yokum ben.
Nasılsın? Nasılsın? Niye girin sunucuya, ne yapacaksın?
İyi. Lan bakmak için girdim, demirlerim yok. Bu ne lan?
Ne?
Bu ne oğlum?
Ne la?
Bu?
Ya bilmiyorum ya.
Bu ne?
Sıkıldım, bir şeyler yapıyorum, girdim sunucuya.
Kuyuya benziyor.
Yani dekorasyon yapamaz mıyım Ahmet?
Allah'ım inşallah 10.000 tane elmasım olur.
Lan 10.000 elmas ne 10.000 elmas? Neyse o demir attı lan.
Lan versene lan demirimi, kuyuya attım ben onu.
Tamam, al al demirini. Al al, daha fazla attım hatta. Senin olsun tüm demirler ya. Helal olsun ya.
He tamam. Şöyle atayım. İnşallah 32 tane elmasım olur.
32 elmas. Sen ciddi misin? Ben yapmam. Şu an bitmedi ki bura. Şu an bitmedi ki.
Niye bitmedi? Oraya ne yapıyorsun ki sen?
Hiçbir şey.
Sen buraya bir şeyler yapıyorsun.
Yo, ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bırakır mısın kardeşim?
Bırakır mısın?
Kardeşim benim demirlerim nerede?
Git buradan. Demirlerin benim haberim yok.
Demirlerim nerede?
Benim haberim yok. Benim haberim yok.
Hayır. Bakacağım sana.
Gez evimi gez. Benim haberim yok hiçbir şeyden. Bak ne yaparsan yap bak.
Bu ne oğlum?
Benim haberim yok oğlum. Oğlum şurada elmaslarımı koy. İki tane elmasım vardı. Koy elmasımı.
Ben demirleri.
Oğlum ver lan elmasımı. Ver lan. Elmas eşyalarımı ver. Eşyalarımı ver.
Verdim ya.
Eşyalar. Oğlum. Bak kayıt.
Lan iki elmas var da
Arkadaşlar görüyorsunuz, izinsiz evime giriyor. Çık çık evimden. Çık. Başkana şikayet ederim seni. Çık.
ben seni var ya dava edeceğim, dava.
Çık lan buradan. Dava mı edeceksin sen beni? Çık evimden.
Demirlerimi ver.
Çık.
Demirlerimi ver. Demir Adem, bu ucu izleyeceğim.
Tık. Tık.
Eğer görürsem gerçekten öldürürüm seni.
Tamam ben çaldım ama söz vereceğim.
Gerçekten. Ver.
Ama söz demirleri harcadım bile.
Ver.
Vallahi vereceğim. Bak vallahi harcadım harcadım.
Harcadın.
27 tane aldım, harcadım. Al bak bir tanesi burada. <laughs> Ha, kaç kaç. Dur dur Ahmet anlaşabiliriz. Dur bir dur bir dur bir dur bir. Bak savaşmaya gerek yok.
Anlaşamayız.
Gel oturalım şurada anlaşalım gel.
Tamam şunu bana ver, anlaşalım.
Gel. Neyi? Gemiyi?
Tamam aldım. Hayır şunu.
Ha. Hayır. Geri koy yerine. Geri koy.
Demirlerimi ver.
Tamam senin olsun ya. Allah kahretsin ya. Of git lan buradan.
Bir tane daha var mı?
He neyi?
Bir tane daha var mı?
Neyi?
Motor.
Bundan motor yok bende bir tane daha. Git şuradan ya. Git şuradan ya. La bak kömürlerim de.
Bak demirimi. Tamam tamam. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ver lan.
Öldüm öldüm öldüm. Al al kömürlerini.
Oğlum gitsene şuradan. Git.
Tamam tamam.
Defol. Defol.
Tamam bak anlaştık. Vermene gerek yok.
Anlaştık diyor bir de ya. Tamamdır arkadaşlar. Ahmet hallettiğimize göre projemize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ahmet ejderhanı burada unutmuşum. Bak çalılarımı yiyor ha.
Yesin afiyet.
Ya Allah Allah, ben yedirtmek istemiyorum.
Oğlum hem çalıyorsun hem çırpıyorsun hem de.
Tamam. Ama ya, ödeştik.
Adem birazdan sana bir kitap vereceğim. Bunu açacaksın.
Tamam tamam gel. Merak ettim ha, meraklandırma bak benim, ben merak sevmem. Tamamdır. Neyse pek kafaya takmaya gerek yok, Ahmet'i meraklandırdı biraz ama yapacak bir şey yok. Güzel, burası da bitti arkadaşlar, çatısını da bitirdim. Şimdi başka şöyle bir bakarsak ne yapabiliriz, ne yapabiliriz?
Adem aç kitabı. Al al.
Ver.
Bunu şehrin meydanına koyacağız.
O ne? Bakalım. Abone ol. Abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone, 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 abone. Sonra bakalım. Evet. Kısacası abone olup like atın arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Tamam, bu arada şöyle bir şey var. Ben Instagram hesabı açtım Ahmet. Sen takip etmiyorsun. Sana kırıldım da neyse.
Bana ne?
Açıklamalar kısmından onu da takip edebilirsiniz. Bir de bu videonun like hedefi 5000 like olsun.
Allah'ım.
Bayağıdır gelmiyor vallahi. Ağlıyoruz.
İnşallah abone olurlar. Ver ver demirimi ver. Gerçek olmaz bak.
At at hadi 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 inşallah.
İnşallah abone olurlar.
İnşallah like atar. At bir tane.
İnşallah like atarlar.
Arkadaşlar bu da sizin göreviniz, inşallah atarsın.
Yeter abi.
Neyse şimdi Ahmet hadi git buradan, git buradan, git.
Hadi hadi hadi. İsa şimdi ördü.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan kaç saat uğraştım ben onu tamir edebilmek için.
Abi git ya.
Allah Allah.
Havalı gözüktü. Bak geminde patlatayım mı? Bak bak bak.
Hayır hayır. Bak patlatırsan döverim seni. Onu söyle. Onu söylemiş olayım.
Madene mi girsem mi ya? Elmas set olur.
Döverim ben seni. Şimdi arkadaşlar şuradan aşağı doğru bir yere kazacağım. Aha su açıldı burada. Ya ben bu suyu nasıl kapatabilirim ya? Kapanmadı da arkadaşlar. Çünkü üstünde su var ya. Onu unuttum. Neyse. Şimdi şuraya bir tane sandık koymamız lazım. Şöyle koyalım. Buradan da şu şekilde hop tamam. Geldi. Yo gelmemiş. Tamam.
Şöyle şunları da koyalım arkadaşlar. Tamam, bitti. Bitti. Tamam. Ahmet gelmeden bitirmeyi başardık. Şuradan da oraya ulaşmak için bir tane yer yapmam lazım. Onu da biraz zor olacak ama şöyle alta doğru kıralım biraz. Hatta buradan yapmayayım arkadaşlar. Burası çok belli olur. Üst kattan yapayım. Üst kattan şöyle bir iniş merdiveni yapayım. Tamam. Şimdi şuradan kıralım arkadaşlar. Bence gayet güzel oluyor. Yani siz de fikirlerinizi yorumlara yazarsınız.
Adem gemimin hızına bak. Adem gemimin hızına bak.
Yani sen onu öyle çaldın da. Ben sana geri verecektim o alt demirleri. Oo, evet hızlısın biraz. Ama biraz hızlısın. Benden hızlı değilsin.
Ya bir git ya, senin geminin daha motoru yok. Benimkinde 3 tane motor var.
<laughs> 3 tane mi? Ne yaptın sen?
3 tane yaptım.
Lan kimden çaldın? Emirhan'dan çaldın kesin sen.
Hayır.
Değil mi? Değil mi? Ya kandırma beni.
Birincisini senden aldım. İki tanesini de kendim yaptım.
Kandırma beni. Kandırma.
Adem ölüyorum, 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 ölüyorum.
Vallahi. Ne? Ölme. Ölme.
Şaka yaptım, seni kandırdım.
Komik mi sanıyorsun kendini? Ha?
Evet.
Değilsin. Değilsin. Komik değilsin.
Arkadaşlar komik miyim?
Arkadaşlar komik. Bence hiç komik değil, çünkü sinirlendim şu an bak. Neyse, aha sandığımıza ulaştık. Biraz ters gelmişiz ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi şurayı şu şekilde bir kapatalım arkadaşlar. Burası fazla belli olmasını istemiyorum. İsmim burada gözükmeyecek şekilde olmasını istiyorum. Şöyle yarım blok koyayım. Burada mesela beklerken sandığı açabiliyorum ama shift'e basılı tutmuş olarak gözüküyorum ve ismim gözükmüyor arkadaşlar.
LFLN Turizm, LFLN Turizm.
LFLN Turizm. Tamam arkadaşlar, şimdi oraya inebilmek için bir merdiven yapalım şöyle. Au, hepsini harcadım yanlışlıkla.
Oh! <gasps> Adem.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hayır, çok kötü bir şey oldu.
Deme. Ne oldu?
Kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu?
Senin karaya vurdum.
Nasıl? Ne olmuş?
Bildiğin evin önündeyim şu an gemiyle.
Niye? Ne olmuş? Ne olmuş? Evi karayla evime mi vurdun?
Lan gel dışarı bak.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ne diyor bu? Sen evime mi girdin?
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum bir dikkatli olsana.
Gelsene bir yanıma.
Dur geleceğim, geleceğim, bekle. Bekle geliyorum. Allah, burası açık, burası açık, burası açık. Hayır hayır hayır.
Eve gitti gemi.
Tamam, kapadım kapadım. Güzel. Şuraları da kapatalım. Tamamdır. Şimdi buradan Ahmet'in yanına doğru gidebilirim.
Gel artık.
Çok korkuyorum şu anda. Çok korkuyorum. Çok. Oh. Hay Ahmet. Hay hay Ahmet.
Adem ittir, ittir, ittir.
Çekil çekil.
Hayır. Allah'ım yarabbim ya.
Aa, gitmiyor gitmiyor.
İttir, itti.
Maşallah. Heh, hadi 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 hadi. Hadi başaracağız. Başaracağız. Oğlum bir dursana sen, ittir. Bak oğlum.
Tamam ya.
Git lan evine. Aa, bırak beni.
Aa!
Al, kendi yerine çarptın salak. Ya yapma.
Ne diyorsun oğlum? Burası köftenin yeri.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi kuyumuz tamamen bitmiş bulunmakta. Şu şekilde atıyorum ve görmüş olduğunuz gibi yok oldu. Tabelaya şimdi yazacağım arkadaşlar. Şu şekilde alalım. Hop, tamamdır. Tabelamızı hazırladık. Dilek kuyusu yazacağız. Sonra da avlarımızın gelmesini bekleyeceğiz. Dilek. Dur en aşağı yazayım da gözüksün. Dilek kuyusu. Kuyusu. Heh, burada yazayım. Kağıda dileğini yaz ve aa, tamamdır arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Aa, örs de yapacağım ben. Örs nasıl yapacağım?
Bende var. Bende varsa bende vardır.
Harbiden mi?
Evet.
Harbiden mi? Ödünç verir misin bana?
Evet. Hayır. Demir vermen lazım kullanımlık. Bak burada elimde.
Bakayım.
Canlı canlı.
Ben sana yapacağım söz, ben sana yapacağım. Ben sana yapacağım, ver bana.
Hayır.
Söz.
Bak tamam 5 demir ver.
5 demir. Bir tane kova versen.
Kullandırayım. Hayır.
Kova.
Hayır. Eğer onu alırsan, aldın mı?
Bana gelmedi ya.
Heh, bana gelmiş.
Hayır.
Eğer alsaydın zaten ölüyordun.
Ölüyordum. He öyle mi? Tamam arkadaşlar, gidiyorum ben buradan.
Köpeğim nerede benim köpeğim?
Gidiyorum. Hadi bakayım. Neyse şimdi ben gideceğim, bir örs yapacağım. Kağıt falan toplayacağım baya. Ondan sonra geleceğim.
Senin sandıklarına bakayım.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
İstediğim bir şeyi alayım, vereyim.
Hayır.
Görüşürüz.
Gidem, git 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 git.
Aa, ölüyorum. Yarım kalbim var.
Çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı.
Yarım kalbim var.
Gelme gelme şuraya, gelme bak, gelme.
Adem tamam bak.
Tamam iki tane elmas vereyim gel.
Örs vereceğim. 2 tane elmas.
İki tane elmas vereyim, defol git buradan. İki tane al şunu.
Tamam tamam.
Aa, gelme bak, al o elmasları.
Tamam lan tamam, Allah'ım ya Rabbim.
Ver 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 ver, hızlı ver.
Al ama ben de kullanacağım arada.
Örsümü ver. Örs. Hadi. Hadi görüşürüz hadi. Yo, iki elmas verdim. İki elmas çok değerli bir şey. Olmaz.
Yo.
Olmaz. Tamam şimdi arkadaşlar.
Kim canlandırdı lan?
Doğru ama yani şimdi neyse, bir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar ben bir gideyim kağıt toplayayım. Şeker kamış falan toplayayım, ondan sonra geleyim. Bay bay. Tamamdır arkadaşlar, ben biraz bir gene tek zaten bir arakladım da büyümüştür gene ya, büyüyecektir. Şimdi şöyle yukarı çıkacağım. Ondan sonra o gizli bölmemizden avlarımızı beklemeye başlayacağım. Şöyle bir gidelim. Hop koyduk. Aha birisi geldi. O kim? Ahmet. Aa.
Dilek kuyusu, kağıdınızı, dileğinizi yaz, isminizi yazmayı unutmayın. Tamam.
Neyce konuşuyor bu ya?
Kağıtı alıyorum ve yazıyorum. Oo, bir elmas setim olsa ne güzel olurdu be.
Elmas deme işte be.
Elmas set.
Hayır istemiyorum.
Ahmet. Oğlum çalışmıyordur ki bu. Şöyle neyse atayım. Lan yok oldu kağıt.
Arkadaşlar elmas set ben nasıl yapacağım? Bir türlü yapacağız artık.
Yok oluyor.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Vallahi zorlayacak ama yapacağız. Yapacağız. Şöyle diğerlerini de bekleyeyim. Bir anda yapacağım hepsini. Diğerleri de gelsin. Dileklerini belirtsin. Ondan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Dur be.
Çöpleri at şuraya.
Şimdi Emirhan gelecekti. Emirhan'ı bekleyeyim. Onun dileğini bir öğreneyim. Aha arkadaşlar Emirhan geliyor. Emirhan geliyor. Emirhan geliyor.
Bir dakika, burada kuyunun ne işi var lan?
Hadi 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 dileğini yaz.
Bir saniye.
Ne oğlum, tüm çöplerini atmış. Hadi be Emirhan, yaz ya artık, yaz ya.
Tamam, kağıda dileğini yaz ve kuyuya at. Heh, tamam, sonuçta denemesi bedava değil mi?
Aha yazdı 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 yazdı.
At gitsin. Ve tamamdır. Oh.
Aha geldi. Evimin güzelleşmesi Emirhan. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bari diğerlerini de bekleyeyim arkadaşlar. Video daha fazla uzun olmasın, sizi sıkmayayım. Onlar da gelsin gitsin. Ondan sonra videoyu ben tekrar başlatayım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şöyle bir sunucuya gireyim bakalım. Herkes dileklerini yapmış mı? Bakayım. Aha. Herkes yapmış arkadaşlar, istediği dileklerini yazmış buraya. Mesela Piven 2 evim minicik biraz büyüsün yeter bana demiş. Tamam büyütürüz. Bir iki tane falan oda yaparız. Teyzala gemi olsun yazmış. Tamam bunu da yaparız. Emirhan da evim güzelleşsin yazmış. Onu zaten görmüştük. Ahmet de elmas set istiyor. Büyük ihtimal bu bölümde elmas seti yapamayacağım ona. Ama bu gece her türlü yaparım diye düşünüyorum. Şimdi en kolay olan Pive'den başlayacağım. Şimdi şöyle bir Pive'nin evine gideyim diyecektim de bana baya bir ladin odun lazım. Onun evi çünkü ladinden güzel, şöyle bir ev yapacağım ona. Bakalım mutlu olacak mı? Onun evini de ben yapmıştım. Gene ben yapacağım. Neyse yapacak bir şey yok. Hatta bir topraktan şey yapayım ya. O evine çıkmakta zorluk çekiyordu. Blok falan koyamıyordu. Koyuyordu blok falan da çıkamıyordu arkadaşlar. Onun için yer yapmam lazım. Şöyle bir stack alsam, hatta iki stack alsam yeter ya. Bu topraklarla beraber onun yerine yapacağım. Hadi yapayım arkadaşlar, sonra gelirim, görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Her şeyi bitirdim. Sadece Bir tane şey eksik. O da maalesef ki Ahmet'in o elmas zırhı. Onu yapmam çok zor olduğu için şu an şu videoda yapamayacağım çünkü yetiştirmem lazım ama gece yapacağım. Her türlü buna emin olabilirsiniz. Şimdi ilk önce Pive'nin evini şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar şu şekilde evi biraz genişlettim. Buraları kırdım. Burayı şöyle bir zemin yaptım. Buralar tabii şunları yaparken çimenler uzadı. Şöyle içeri girdiğimiz zaman arkadaşlar burada kitaplar bizi karşılıyor. Burada yatağı var. Burada varillerimiz var. Burada eski sandığı var. Eski sandığını buraya koydum. Burada da fırınlarımız var. İstediği gibi dizayn edebilir. Bu kadar dizayn ettim ben. Onda olan eşyaların üzerine ekledim ve onun olan eşyaları kullandım. Bir de Emirhan'ın evini göstermek istiyorum. Şöyle bir gidelim arkadaşlar Emirhan'ın evine. Hop, tamamdır. Şimdi buraya girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere burada iki tane odamız var. Şöyle alttan giriş yerini kaldırdım daha büyük olsun diye. Buradan şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Şurayı da yapamadım çünkü evet odunum kalmadı arkadaşlar. Yani odunum var da kendime saklamak istiyorum. Bu kadar yapmam yeterli. Hem bir değişik bir ambiyans olsun dedim de. Şaka yapayım arkadaşlar. Onun harcama biraz kıyamadım çünkü çok odun gitti şuna ya. İlk şunu yapayım dedim. Çok yordu bu beni ya. Baksanıza arkadaşlar kocaman gemi yaptım ve gayet güzel oldu. Benim gemiden güzel oldu ya. Benim gemiyi mi versem ona? Bu gemiyi ben mi alsam? Yok yok, o kadar değil. O kadar cimrilik de yapmayayım. Şuradan şu şekilde bakabiliyoruz. Şurada değirmen olacak. Evet ama şöyle bir şey var. Gene onu yapamadım. Altınım yok çünkü ben niye bu kadar fakirim ya. O altını bulduktan sonra da oraya bir tane değirmen yapacağım. Tamam, şöyle bir bakalım başka anlatmalık bir şey kaldı mı? Bence kalmadı. O zaman arkadaşlar videomuzu yavaştan sonlandırabiliriz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartları tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki Dostluk Adası videolarında görüşmek üzere.